Mısır unuyla elma dilimli patates oluyor bu gördükleriniz. Birazdan kızarmaya başlayacak patatesler. Anneciğim, o yaptığınız mısır unuyla elma dilimli patates mi oluyor?
Aynen. Oğlum kahvaltıda istedi.
Oğlunuzun canı istediği için mi yapıyorsunuz kahvaltıda?
Aynen. Aynen. Oğlum kahvaltıda yapar mısın dedi. Ben de hay hay dedim.
Gördüğünüz gibi patatesler kızarmaya başladı böyle. Birazdan afiyetle yiyeceğim ben.
<laughs> Afiyet şeker olsun. Ama bu sefer şöyle yaptım. Önce yumurtaya bulayıp sonra da patates, mısır ununa koyuyordum. Baharat falan da koyuyordum.
Bildiğim gibi bunları da oval biçimde yapıyorsunuz değil mi? Mısır unuyla oval biçiminde.
Her çeşit yapıyorum. Bu sefer oğlum elma dilim istedi. Elma dilim doğradım. Her çeşit yapıyorum. Her şekilde. İçine her zaman bir sürü baharat koyuyordum. Bugün hiçbir şey koymadım. Sadece mısır unu. Halbuki önce yumurtaya bulayıp sonradan mısır ununa buluyordum ama bugün böyle yaptım. Canım.
Patateslerimiz kızarmış durumda ve de güzel görünüyorlar böyle. Birazdan yiyeceğim ben onları.
Güzel olmuş mu? Güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş, çok lezzetli. Ellerine sağlık anneciğim.
Afiyet şeker olsun.
Bunlar Gülşen Yıldız Medine oluyor.
<laughs> Aynen. Sen istersen de ben yapmaz mıyım canımın içi? Mısır unlu patates kızarttım oğluma. Afiyet şeker olsun.